Merhabalar. Bugün sizlere Adidas ayakkabısındaki bazı trend modeller arasındaki farktan bahsetmek istiyorum. Ben stil danışmanı Özlem Altınarı Gezer. Şöyle dememde fayda var. Adidas Samba hemen hemen yüzde doksan dokuz herkes biliyor. Adidas Gazelle ve Adidas Spezial diye üç tane farklı ayakkabının birbirinden farklı olduğunu bilmemiz gerekiyor alırken. İlk defa alacaklar için bu video çok güzel, önemli. Bilmeyenler için de aydınlatıcı olacağını düşünüyorum. Şöyle başlayalım. Adidas Samba daha dar, ince yapılı ayak yapısına sahip kişilerin tercih edebileceği bir formda, bir kalıpta bir ayakkabı modeli Adidas Samba için. Adidas Gazelle ise daha taraklı ayak, evet, ama çok daha geniş olmayacak şekilde gene ince yapılı ama taraklı. Samba'ya göre bir tık daha geniş formda olan ayakkabı tercih edebilecekler için orta ayak ölçüsüne sahip olanlar tercih edebilir Adidas Gazelle'yi. Adidas Spezial için daha geniş, yani ayak yapınız hem parmaklarınız hem de daha taraklı bir ayak ve geniş bir yapıya sahip olanlar Adidas Spezial'i tercih etmelerini söyleyebilirim. Daha rahat, daha konforlu olduğunu buradan belirtmek istiyorum. Adidas'ın bu modelleri hakkında bilgileri almış olduğunuzu düşünüyorum. Beğendiyseniz ve sevdiklerinizle de paylaşmayı bu güzel videoyu unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.